Ağne olta p̌ç̌opi dort̆un da dedim ki bir kuvvetli de tam hava böyle hafif sis çöktü, puslu. Yağmur yani kendini gösteriyor. Dedim ki bir balığa gideyim. Ǩai yemi memi gobdzi, kuşandım, dere boyu yürümeye başladım. Ya botkome, a geldi çektim olmadı, ya gelmedi, hop kaçtı falan. Tutamıyorum balık. Canım sıkıldı tabii. Ya dedim ki ya şu vay basın dedim. Ya o vikta. Ama bir göl var. O göle kafam takıldı. Dedim bu göle atılacak. Neyse göle gittim. Kay bu suya yattım. Ya tam olta botkoça ya arkadaş. Göliş ortayız. Nereden tam yani vamak hesabı ama rahat bir 35 metresi var Tzizila. 35 metre. Ya ak o dedi Tzizila olur mu? Oltati bambuşi kamişiden yapılmış. 50 lira para mepçi do saat istiyor olta. Dedim ki hadi dedim ham Tzizila. A dedim bir kemer yapayım kuvvetli. Oltaten Tzizila ako gepçi agara keyselu ajliya ve omçkomasen hop ya amutxape falan. Bimti. Bimti peşimden geldi. Bubecğam, Kazım, Hasan, o tufaqi ezdit, komoxtit, kıyametini burada. Yok, ses yok. Kazım'ın tepedi, tribuna finuman. Duymuyorlar motor sesiden. Ya dedim ki bu herhalde Sevinç. Si xvala kodoskidi da başının çaresine bak. Tzizila bana doğru bakıyor. Mupi giçkini? Valla bacı nosi da demek ki nosi. Ate psimpiya çomiyen şeyde alabalık tutmuşum da küçük böyle hiç tutmadım demesinler diye. Ceviz doramizi. Çomiyen kebzdi. Tzizilas movalam, Tzizilas gel buraya balık var falan. Tzizila keyselu tam balığı hamle yapmasıyla birlikte ki Aliz yakaladım bunu boynundan. Yakalayınca bu oraya kaldı işte bir oraya bir buraya falan. Dili Tzizila kuvvetli da bak kemzdu beni oradan oraya vurmaya başladı. Al ya o kobuz diye, o kobuz diye cirat dedim. Boynunu girdim da hem dğa hem Tzizila yani xamiten buldum. Kogebiği bilmem ne tkebi mebi de hala da mobidum am mskva çizme miğun. Da hem Tzizilaşi hatıradır bana. Güzel zamanlardı. Gençliği yani.